Hoş geldiniz. Demek Muhammed'in adamlarından biri bu ha? Nerede buldunuz bu miskin yobaz herifi?
Nereden olacak? Onlara tuzak kurduk. Muhammed'e haber gönderdik. Müslüman olacağız. Bize dini iyi bilen birini gönder dedik. O da bize dini iyi bilen 6 kişi gönderdi.
Sonra ne oldu?
6 kişiden 3 kişinin işini orada bitirdik. Biri uyanık çıktı, yakalayamadık. Biri hala elimizde, bunu da size getirdik. Duyduk ki bunlar Bedir Savaşı'nda size çok kayıp verdirmişler. İntikamımızı bu heriften alırsınız diye düşündük.
Benim malım, mülküm, bunun gibi bilmecesini satın alın. Söyle bana, ben de bu işte olabilir miyiz?
Allah sizi mal, mülk, servet ile imtihan ediyor. Siz buna şükredecek yerde gücünüzü adaletli olmaya değil, zulmetmeye harcıyorsunuz. Düşünün Mekke'deki kölelerin ne kadar kötü şartlar altında yaşadıklarını. Bütün bu kötülüklerin, zulümlerin sebebi sizsiniz. Malın, mülkün gerçek sahibi Allah'tır. Senin gibi dünya benim diyenleri diriltsen Mekke'ye sığmazlar. Gaflet uykusundan uyan, Allah'a iman ve ibadet et. Yoksa bu gidişle işin hem bu dünyada zor hem de ahirette.
Hala konuşuyor. Şuna bak. Sonra düşmanı bize vaaz veriyor. Akrabalarımın intikamını almak için yüce putlar adına yemin etmiştim. Bugün intikam günü. Alın bunları. İşinizi bitince devamı gelecek. Hadi gelsin de kurtarsın sana bakalım Allah'ın ve peygamberin. Seni kimse benim elimden kurtaramayacak.
Allah'tan geldik, yine Allah'a döneceğiz. Şanı Yüce Peygamber Hazreti Muhammed'in yolundan gidebilirsem ne mutlu bana. Ne mutlu o yolda gidebilenlere. Allah'ım bu insanları ıslah et. Bunlara iman nasip et. Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulü ve Resulüdür.
Biz gençler olarak bir tiyatro ekibi kurmayı düşündük. Bu vesileyle tebliğ çalışmalarımızı bir nebze olsun görsel etkinliklerle bunu faaliyete dökmek adına her ne kadar gençler maalesef gençlerimiz genel itibariyle kitaplarını bir türlü ele alıp okuyamıyorlar. Bir nebze de olsa görselliklerle birkaç gencimizin gönlüne birkaç sahabenin hayatını yansıtabilirsek ne mutlu bize. Biz bu şiarla yola çıktık. İnşallah amacımıza ulaşmış oluruz. Allah-u Teala'dan yardım ve muvaffakiyetler diliyoruz inşallah.